Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu önceki videolardan biraz daha farklı olacak. Bugün canlı tanıtımı, hastalık videosu veya akvaryumun içerisindeki canlılarla alakalı olmayacak. Bugün akvaryum içerisindeki canlıların hayatını etkileyen, onların daha düzenli bir şekilde yaşaması için gerekli olan ürünler hakkında olacak. Görmüş olduğunuz gibi karşımda Reeflowers markasına ait bir koli var. Şimdi onun içerisindekini açacağım ve içerisine çıkan ürünlerin ne işe yaradığını anlatacağım. Tabii ki ondan önce ben bu ürünlere neden ulaştım? Bu ürünler bana neden geldi? Onlardan bahsedeyim size. Şimdi arkadaşlar hepimiz bu hobiye gönül vermiş insanlarız. Bu canlılar için para harcıyoruz, zaman harcıyoruz. Belki sevdiklerimizi ayıracağımız vakti balıklara ayırıyoruz bazı zamanlar. Bu sebeple yani her şeyin en iyisinin olmasını istiyoruz. Benim de akvaryum biliyorsunuz arkadaşlar bitkili ve içerisinde de yeteri kadar balık var. Ancak son zamanlarda bitkilerimdeki büyümenin yavaşladığını fark ettim. Canlılıklarını yitirdiğini fark ettim maalesef. Bu tabii ki yaşamış olduğum şehirdeki suyun kötü olmasından da kaynaklı. Şimdi sürekli damacana suyla da olmuyor arkadaşlar. Sonuçta onda bir maliyeti var. Ve damacana suyun da ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuz. Ben çeşme suyunu alıştırmaya çalışıyorum ancak çeşmeden tuzlu su aktığı için çok da fazla alıştıramıyorum. Bir yerden sonra durmak zorunda kalıyorum. Ben de dedim ki ben bunu bu şekilde çözemeyeceğim. Benim kaliteli ve güzel bir su düzenleyicisi almam gerekiyor. Ve bitkilerimin de bakımı için, onlara destek ürün için çeşitli araştırmalar yapmam gerekiyor diye düşündüm. Ve bu araştırmalar beni Reeflowers'a ulaştırdı. Kutuda hareketlenmeler var ama içerisinde canlı yok, merak etmeyin. Kutunun bu şekilde açılmasının sebebi de arkadaşlar üzerinde hani kişisel bilgiler olduğu için maalesef o kağıtları yırtmak zorunda kaldım. Yanlış anlamayın yani. Beraber açacağız içini. Bu şekilde araştırma yaparken kader bizi Reeflowers'la karşılaştırdı bir şekilde. Ve bu ürünleri çok teşekkür ediyorum tekrar buradan Reeflowers'a. Bana gönderdiler ve denememi istediler. Memnun kalacağımı söylediler. Ben de bu şekilde hem sizlere de tanıtım amaçlı bir video çekiyorum arkadaşlar. Hep birlikte bakacağız ve akvaryumumuza uygulayacağız. Çok güzel dönütler aldım. Çok güzel geri bildirimler aldım. İnşallah güzel bir şekilde ürünlerimizden memnun kalacağız arkadaşlar. Şimdi içerisindeki ürünleri teker teker sizlere tanıtacağım ve hangi ürünleri ne için istediğimi de sizlere buradan paylaşmak istiyorum. Şimdi biraz önce söylemiş olduğum gibi kutunun sadece üzerindeki jelatini sökünce açıldı. Şimdi sizlere içerisini açarak Evet, 4 tane ürün. Şu poşet arkadaşlar, bu poşet herhalde. Evet, bu zarar görmesin diye arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle koyalım ve ürünlerimizi teker teker şuraya çıkarıp hepsini anlatalım. Evet, önce şu birinci ürünümüzü alalım. Elimize hangisi geldi bakalım. Efektif kondisyoner. Evet arkadaşlar, şimdi bu su düzenleyici. Bir önce söylemiştim ya, hani bu yaşadığım şehirde maalesef tuzlu su içiyoruz. Bu sebeple arkadaşlar su değişimi yaparken çok sıkıntı yaşıyorum demiştim. İşte bu benim su değişiminden sonra akvaryuma ekledikten sonra yaşamaktan korktuğum kötü sonuçları ortadan kaldıracak. Bu ürünün ayrıca farklı özellikleri de var. Onları da size söyleyeyim. Bu balıklar için de çok önemli. Çünkü hani mesela biz böyle balık almaya gidiyoruz ya da uzak şehirlerden balık sipariş veriyoruz ya. Tabii onlar hep ilaçlı suda geliyor ve onlar 1-2 gün balıklara yem vermiyorlar. Çünkü balıkların o basılan o şişeler, yani şişe demeyeyim de o poşetlerin içerisine dışkı yapmasın diye 2 gün yemek vermiyorlar. Yiyecek vermiyorlar balıklara. Tabii bu sefer de balıklar yıpranıyor. Soğuk sıcak muhabbeti, balıklar bayağı bir hırpalanıyor arkadaşlar. Bu sebeple balıkların da bu bağışıklığı düştüğü için mukoza kısmı da tabii ki zarar görüyor. İşte bu arkadaşlar efektif kondisyoner, bu hem balıklarımızın mukoza tabakasını güçlendiriyor, hem de akvaryumumuzdaki su dengesini sağlıyor. Tabii ki su dengesini sağladığı zaman da bitkilerimiz daha çabuk gelişiyor, daha çabuk büyüyor arkadaşlar. Bu şekilde bir de aynı zamanda bu mesela su değişimi olmasa bile akvaryuma döktüğünüz zaman bu suyun içerisinde biriken ağır metalleri de temizliyor. Yani temizlik özelliği de var aynı zamanda. Bir de bu Reeflowers'ın ürünlerinin şöyle bir özelliği de var. Onu da öğrenmiş oldum. Çok hoşuma gitti. Mesela biz akvaryumda herhangi bir hastalık olduğunda veya bir sıkıntı olduğunda akvaryuma herhangi bir sıvı, bir katkı maddesi eklediğimiz zaman ne diyoruz sizlere? Filtre malzemelerini çıkarın diyoruz ya da kapatın diyoruz. İç filtreyi, dış filtreyi. Bunları eklediğiniz zaman herhangi bir filtreyi kapatmanıza gerek yok. O konuda gayet kullanışlı ve herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor karşımıza. Yani akvaryumda da herhangi bir yan etkisi yok o yüzden de. Hani bakteri popülasyonu mesela dış filtreyi 2-3 gün kapattırsak sıkıntı yaşıyoruz biliyorsunuz. Bu konuda çok rahat olabilirsiniz. Herhangi bir değişikliğe sebep yok. Sadece ekliyorsunuz. Şimdi bunların da kullanma talimatları şurada hem Türkçesi var hem İngilizcesi var. Burada da arkadaşlar şöyle görüntüyü netleştirirsek kullanım talimatları, uyarılar ve ne işe yaradığında burada ayrıca anlatıyor. Bu tuzlu su akvaryumları içinde kullanılabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim unutmadan.
Bir diğer ürünü alalım. Şu elimize geleni. Bu da Aquaplant Karbon. Evet arkadaşlar, şimdi bu da bitkiler için gelen bir ürün. Değerli arkadaşlar, karbon bitkilerin fotosentez sırasında kullanmış olduğu en önemli elementlerden bir tanesidir. Karbon fotosentez sırasında bitkilerin kullandığı ve bitkileri yani hızlı filizlenmesine, boyatmasına, büyümesine, köklenmesine yardımcı olan bir maddedir. Bu aynı zamanda arkadaşlar akvaryumdaki hani bizim oluşmasını istediğimiz yararlı bakteriler var ya, onların da oluşumunu hızlandırır ve tabii ki onlar oluşturur bu yosunlama problemini de azaltır bu sebeple. Çünkü bu akvaryumda oluşan bu bakteri kültürü yosunlaşmayı da engeller. Bu işte Aquaplants Karbon hem akvaryumda bitki gelişimi için fotosentezli bitkilerin istemiş olduğu mineralleri bize veriyor. Hem de akvaryumdaki diğer mikroorganizmaların, faydalı mikroorganizmaların da daha sağlıklı bir şekilde akvaryumda üremesine, gelişmesine katkı sağlıyor. Böylece bir önce söylemiş olduğum gibi yosunlaşma problemi de ortadan kalkıyor. Şimdi diğerini alalım. Bu da Aquaplant potasyum. Evet, bu da potasyum. Arkadaşlar potasyum da fotosentez sırasında bu da bitkilerin çok ihtiyaç duyduğu bir mineraldir arkadaşlar. Potasyum eksikliğinde hepimizin bildiği gibi yapraklarda kararmalar, kenarlarından çürümeler gerçekleşir, çürümeler olur. Ve bu da bizim bitkimizin gelişimini etkiler, olumsuz anlamda etkiler. Bu potasyum fotosentez sırasında oluşan, yani açığa çıkan besinin bu reaksiyon sırasında bitkilerin en çok ihtiyaç duyduğu mineraldir. O yüzden çok önemlidir ve bu kök gelişimi için, filizlenme için de çok önemlidir. O yüzden bu da benim bitkilerim için çok faydalı olacak arkadaşlar. Bu anlamda da çok iyi oldu. Bakalım en sonuncusu mu bu? Evet, kutumuz boş. Bu da evet Aquaplants. Bu da arkadaşlar bütün bakterileri, hani bu genel anlamda bir koruyucu gibi düşünelim. Yani akvaryuma bunu eklediğiniz zaman neler eksikse o eksikleri tamamlıyor. Yani bu genel vitamin gibi bir düşünebilirsiniz. Bu ilaçların içeriklerinin hepsinin bunda birleştiğini düşünebilirsiniz yani.
Bu mesela bunu akvaryuma eklediğiniz zaman arkadaşlar akvaryumda ne eksik ne fazla hepsini düzenleyerek bizim istediğimiz standart değerlere ulaşmasını sağlıyor. Bu şekilde de akvaryumumuzda istediğimiz ekosistemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ürünleri hep birlikte kullanacağız ve ben onlarla kullanırken de akvaryuma eklerken de sizlere göstereceğim bunları. Ve daha sonra gelişimlerini inceleyeceğiz. Mesela benim en çok gelişmesini istediğim şu saksı bitkileri. Bunlarda hani yapraklar sürekli kopuyor ve filizlenme azalıyor. Şimdi yapraklar, bitkiler yapraklarını dökerek de boşaltım yaparlar. Ancak tabii ki dökülen kadar çıkmadığı zaman da böyle yapraklar azalıyor. Diğer bitkilerimde de biraz üremelerde, çoğalmalarda yaprak sayısında azalma oldu. O yüzden zaten ben bu ürünleri kullanmak istiyorum şu an. İnşallah hep birlikte bakacağız ve güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Şimdi bazı soruları duyar gibiyim. Ben hemen size cevabını vereyim. Bu ürünlere nasıl ulaşacağız ve bunları nereden alacağız, nereden temin edeceğiz? Fiyatları nelerdir? Onlar hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar reeflowers.com sitesine girerek orada bu ürünlerin, tabii daha birçok ürün var. Bunlar benim ihtiyacım olan ürünler. O yüzden bana bunlar geldi arkadaşlar. Orada tuzlu su akvaryum için, tatlı su akvaryumlar için, havuzlar için ve bazı canlılar için, mesela kaplumbağalar için falan da ilaçlar var. Oradan da bulabilirsiniz. Bunların arkadaşlar fiyatlar hakkında size bir şey söyleyemiyorum. Çünkü fiyatlar satılan mekana göre, yere göre değişiyor. O yüzden ben şimdi size yanlış bir bilgi vermek istemem. Ancak fiyatları gayet uygun. Yani bu hobiyle uğraşıyorsak bu gerçekten çok cüzi miktarda ilaçlar da var tabii de hani gayet uygun fiyatları, öyle söyleyeyim. Peki almak istersek nasıl alacağız? İnternet sitesinde satış noktaları var arkadaşlar. İnternet sitesine girdiğiniz zaman bu ürünlerin fiyatlarını göremiyorsunuz. Orada mesela benim yaşadığım, hani satış yerlerinde benim yaşadığım şehirde hangi dükkanın, hangi pet shop'un bu ürünleri sattığı orada yazıyor. Oradan da ulaşıp kendiniz gidip alabilirsiniz. İnternetten de sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bunları en kısa zamanda kullanacağız. Çok kısa bir süre içerisinde o videoyu da sizlerle paylaşacağım. Ve inşallah güzel bir şekilde faydalı bir paylaşım olur. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.